Sevgili dostlar merhaba. Maalesef belki yine tekrara düşeceğiz ama Türk siyaseti hep buradan gidiyor ve ben bunu yalnızca gündemin ötesinde Türkiye'nin mevcut sorunlu halinin sebeplerinden biri olarak gördüğüm için önemsiyorum. Başka alanlarda da hani TamgaTürk'teki yazılarımız olsun, diğer dosyalarımız olsun, kitaplarımız olsun hep bunu işliyoruz. Aşiret siyaseti arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Birincisi Özgür Özel şöyle bir açıklama yaptı. İşte ben Alevilerden çok alkış alıyorum, Sünnilerden az alkış alıyorum. Mesela laik bir partinin, laikliğin şampiyonluğuna soyunmuş ve insanlardan, milyonlarca insandan bu sebeple oy alan bir partinin, yani Alevilik, Sünnilik, Hristiyanlık bilmem oluk buluk konu olmasın, bunun üzerinden siyaset yapılmasın talebiyle oy alan ve kendisi de bunu ilan eden bir parti. Başkanı böyle konuşuyor. Sebebi şu, hepimiz biliyoruz. Yani hani biraz da bu politik doğruculuk sebebiyle bunlar konuşulmuyor. Böyle politik doğruculuk da yapmamak lazım. Kılıçdaroğlu Alevicilik yaptı. Basbayağı CHP'yi bir Alevi partisi olarak konumlandırdı. Saçma sapan bir iş yaptı. Aleviler de bundan zararlı çıktı. Mesela ilk defa bu kadar ciddi bir şekilde Alevilerden rahatsızlık ifade edilmeye başlandı. İslamcı olmayan çevrelerde. Onlar da bundan zararlı çıktılar. Ve şimdi CHP'de bir Alevi klik diye bir klik söz konusu. Bunlar onu mu destekleyelim, bunu mu destekleyelim falan yapıyorlar. Parti içerisindeki dengelerde de sen Alevilere hitap etmek zorunda kalıyorsun. Alevilik üzerinden. Hatırlayın bunların başkanlık seçimlerinde ne oldu? Bilmem ne Alevi dergahı, bilmem ne Alevi ocağı. Oğlum yani laik bir partide bu olabilir mi? Biz bunlar olmasın diye siyaset yapıyoruz. Laiklik talep ediyoruz. Yoksa gider AKP'li olurduk yani. Hırsızlıkta eşitleneceksek, cemaatçilikte eşitleneceksek, aşiretçilikte eşitleneceksek giderdik AKP'li olurduk. Niye muhalif olalım değil mi? Ama bu sebepten böyle konuşmak zorunda kalıyor. Alevi, Sünni. Sonra şunu görüyorum CHP'de. Kürtlere vaat verme üzerinden bir strateji. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nda. Yani Kürtlere bir şey verelim, Kürtlere onu da verelim, onu da söyleyelim ama Kürtlerin hoşuna gidelim. Çok güzel. Peki elinde iktidar imkanları olan bir AKP mesela şunu diyebilir. Eğer mevzu Kürtlere bir şey vermekse ve Kürtlere bir şey vererek siyaset yapacaksa. Burada benim itiraz ettiğim çok fazla nokta var. Mesela Kürtler değil Kürt var diyorum ben. Bu ne demek? Nasıl Türk'ün sağcısı, solcusu, sosyalisti, liberali, İslamcısı, şucusu, bucusu varsa Kürt'ün de vardır. Kürtler diye bir yapı PKK'nın ve HDP'nin hayalidir. Yani bütün iç siyasi görüş ayrımlarından azade bir şekilde Kürtlük sahikiyle, Kürt milliyetçiliği sahikiyle bir araya gelmiş ve Türkiye Cumhuriyeti toprakları içerisinde kendisine Kürdistan kurmayı temel vizyonu ve stratejisi halinde benimsemiş bir siyasi hareket arzuluyor bunlar. Kürtler dediğimizde biz de buna çanak tutmuş oluyoruz ve aynı zamanda anlamsız olduğunu görmezden geliyoruz. Az önce anlattığım gibi yani Kürt'ün farklı görüşleri yok mu? Her neyse. Fakat diyelim ki böyle bunu yapıyorsun. Tayyip Erdoğan Kürtlere daha fazla vaat verirse ne yapacaksın? Sen Kürt şarkıcıyla çıkıyorsun değil mi? İşte bilmem onu yap. Demirtaş'ı serbest bırakırsa ne yapacaksın? Bugün Rasim Ozan Kütahyalı mesela öyle bir tweet atmış yani. Onu da ciddiye almaya değmez ama neyse o gündeme getirdi biraz. Bunlar böyle konuşuluyordu. Öcalan'a tecridi kaldırıyorum derse Tayyip Erdoğan ne yapacaksın? Bu vaatleri verme imkanı, kapasitesi ve manevra kabiliyeti İktidarda daha fazla. Hem bu böyle olursa kazanamayacaksın. Özellikle Ekrem İmamoğlu İstanbul'da bu olursa ve o Kürtler diye yaratılan fenomen hem AKP eliyle hem muhalefet eliyle bir araya tıkıştırılıp Kürtler haline getirilmiş o kütle gider kendi adaylarına oy verirse Ekrem İmamoğlu kazanamıyor istatistiki olarak. Hem kendi kazanamayacaksın hem de PKK'ya kazandırmış olacaksın. Bu işte aşiret siyaseti. Bu mesela ya da yani sadece CHP değil, İYİ Parti'yi de dahil edelim, Zafer Partisi'ne dahil edelim, bütün muhalif partileri dahil edelim. Mesela genel başkanların kafasında kontenjanlar var. Şöyle kontenjanlar. Şuraya hitap edecek bir tipi o işte GİK'e koymam lazım. Partinin bilmem nesine koymam lazım. Bakıyorsun mesela oy getirmiyor bu adam bu aynı zamanda. Yani oraya hitap etsin diye koymuş ama oraya hitap da etmiyor. Oradan birilerini buraya da çekmiyor. Ama müsamere çocuğu gibi oraya koyuluyor. Daha sonra işte GİK üyesi olduğu için, il başkanı olduğu için, ne bileyim falanca yönetimde olduğu için, kurucu olduğu için her neyse çeşitlendirebiliriz. Bir söz ve itibar sahibi olmuş oluyor. Sonra işte kendince kullanıyor bunu. İYİ Parti yaşadı mesela. Bir tane GİK üyesi, halihazırda GİK üyesi olan bir şahıs gitti partinin aleyhine, partinin adayının aleyhine bir demeç verdi. Mansur Yavaş lehine bir demeç verdi. Bu yüzden oluyor. Yani onu oraya niye koydun? Değil mi? Hani arada bir bana şey diyorlar, İYİ Parti eleştirmiyorsun lan. Epey eleştiriyorum yani. Şu an için benim gözümde mesela eleştiri önceliği şu sıralar bu seçim atmosferinde İYİ Parti değil diye ben niye İYİ Parti'yi eleştirmiyor olayım? Şimdiye kadar eleştiriyordum bu arada. Hepiniz bana kızıyordunuz. Niye İYİ Parti'yi bu kadar eleştiriyorsun falan filan diye. Hani muhalefet eleştirilir mi diye. Her neyse konumuz o değil. Fakat bu aşiret siyaseti. Bakın mevcut siyaset kamplaşmış böyle işte. Kürtler var, işte atıyorum Aleviler var. Bunlar yeknesak ayrı, asla böyle parçalanmaz, bölünmez, yekpare düşünen yapılar işte. İslamcılar var falan. Öyle bir dünya yok. Milliyetçiler, öyle bir dünya yok. Bakın bunlar bir de işte siyaset yapıcılar tarafından, gerek genel başkanlar gerek adaylar falan tarafından böyle peşinen verili kabul ediliyor. Ona göre işte bir siyaset gütmeye çalışıyorlar. Bu yapı bir defa mesela imparatorluk stratejisidir. Bu kompartımanize etme mantığıdır. Tayyip Erdoğan'ın işine gelir. Çünkü o küçük kompartımanları istediği gibi dizayn edebiliyor, birbirine kırdırabiliyor. Bu sayede kendi iktidarını bir şekilde pekiştiriyor. Aynısını Osmanlı'da yapmıştı. Kompartımanlara bölmüştü bütün toplum. Bir, oraya yarar. İki, bunun üzerinden dediğim gibi kazanamazsın da. Yani bu sana kazandırmıyor da. Üstelik sen böyle davrandıkça hem kaybetmene hem Tayyip Erdoğan'ın iktidarını pekiştirmesine neden olan bu yapı sürekli olarak pekişiyor. Sen bu yapının böyle devam etmesine vesile oluyorsun. Orayı güçlendiriyorsun. Bu sana dönen bir kazık gibi. Yani bu bumerangı atmışsın, dönmüş arkadan kafana çarpmış gibi bir şey. Bu seçim, bu düzeni, bu aşiretler düzenini, cemaatler düzenini, kompartımanlar düzenini adına ne derseniz verili kabul ederek siyaset yapan aktörlerin son seçimi. Bunun böyle sürdürülemeyeceği aşikar.
çünkü. Kazanılsa da aşikar, kaybedilse de aşikar bu arada. Yani bir yere birisi kazandı, kazanmadı. Bu indikatör değil. Bu sürdürülemez. Bakın bu dağılmalar, saçma sapan kavgalar, saçma sapan kamplaşmalar hep bunun üzerinden yaşanıyor. Prensipler üzerinden, Türkiye'ye vaat edilen temel değerler üzerinden, vizyonlar üzerinden mesela bir araya gelinme olsaydı o altılı masa denen garabet, söz gelimi, saçma sapan hesaplar, ona 3 vekil, buna 5 vekil, şuna şöyle falan diye değil de Türkiye'ye dair ortak bir tutum, ortak bir vizyon, ortak değerler, prensipler, ideolojik tutumlar üzerinden bir araya gelseydi bugün hala devam eder. Ama hep siyasetin kirli tarafı üzerinden, çıkar tarafı üzerinden ittifaklar kuruluyor ve dağılıyor. Ve mesela partililer, İYİ Parti'de özellikle şöyle oldu. Belediye rantı parti duruşunun, ideolojik duruşun, aidiyetin falan önüne geçti. Belediye rantının peşine giderek içinden çıktıkları ve onlara makam sağlayan o yapının ideolojik tutumunu boşa çıkarmış oldular. Oraya ihanet etmiş oldular. Ama olur çünkü en baştan bu altılı masa stratejisi, belediye ittifakları stratejisi hep biraz da kazanalım, biraz da biz yiyelim, biraz oraya adam sokalım, biraz şöyle yapalım üzerinden kuruldu. Değerler üzerinden kurulmadı, prensipler üzerinden kurulmadı. Biz değerler ve prensipler üzerinden bir siyaset yapılmasını talep ediyoruz biz muhalifler. O zaman ben Kürt'le de bir araya gelirim. Çünkü Kürt'ün de diyelim ki Çankaya'da benimle diyelim yan evde oturan bir komşum varsa Kürt, benimle aynı sorunlara maruz kalıyordu. Aynı sorunlara maruz kalıyorsak aynı şeyden şikayetçiyizdir ve onunla bu bağlamda ortaklaşabiliriz. Bakın ben Gezi neslindenim, Y neslindenim. İşte Gezi biz yaptık değil mi? Benim neslim yaptı. Orada farklı farklı görüşlerdeki gençlerin, bizlerin bir araya gelebilmemizin bir sebebi vardı. Sorunumuz ortaktı, düşmanımız ortaktı, talebimiz ortaktı, çözüm önerimiz de ortak. Burada şöyle bir hata yapıldı. Mesela bu dalganın üzerine sörf yapmak isteyenler Gezi Partisi kurdular. Oradan solculuk yapmaya falan kalktılar. Bakın hiçbirisi uzun ömürlü olmadı. Milyonlarca insan sokağa çıktı değil mi? Hiçbirisi Gezi Partisi diye kurulan partilere oy vermedi ama. Ben de vermedim. Ancak o kitleyle oraya çıkabilmiştik. Neden? Derdimiz aynıydı. Talebimiz de aynıydı işte. Tayyip gitsin. Bu kadar basit bir talebimiz var. İşte yaşam tarzımıza müdahale etme. O zamanlar pornoma dokunma eylemleri, içkime dokunma eylemleri düzenliyorduk. Çünkü bunları biz içelim içmeyelim, porno izleyelim izlemeyelim, böyle olalım böyle olalım. Bundan bağımsız olarak yaşam tarzımıza müdahale olarak algılıyorduk. Ve yaşam tarzına müdahaleci bir iktidarın Türkiye'de olmaması gerektiğini düşünüyorduk. İlkesel bir tavır vardı ve milyonlar yürüyebildi bu sayede. Bir daha yürüyebildi mi? Bunda muhaliflerin de etkisi var tabii işte. Sokak kötüdür, tukakadır falan filan diye kendi kitlesini iyi diş etti muhalif kanaat önderleri. Her neyse, fakat yaraya artık böyle gelinemiyor. Çünkü artık herkes tamam, AKP iktidar ama başka yerel, lokal iktidar alanları var, aşiret alanları var, marabalık alanları var. Burada kendimize bir parça kapatalım, küçük bir dünyanın ağası olalım derdinde. Bu devam ettiği sürece en azından ben kendi adıma konuşabilirim. Bu aktörlerin hiçbirisine oy vermeyeceğim artık. Çünkü bize topyekün bir zihinsel dönüşüm gerekiyor. Muhalefet AKP olmamak ifadesinin altını dolduramıyor artık. Biz hep tekrar ettiğim bir şey var. Şimdiye kadar ahlaki ve ideolojik gerekçelerle AKP'ye karşı çıktık. Bu zemini altımızdan kaybettiğimiz zaman AKP'den bir farkımız kalmayacak. Demek ki Türkiye'de kurtaramayacağız demektir. Yarın yine görüşeceğiz. O zamana dek kendinize iyi bakın.